Evet, tekrar merhaba. Şimdi Oğlak Burcu'nu Aralık ayında neler bekliyor? Evet, kartlarımı açıyorum. Öncelikle Oğlak Burçları bu son günlerde biraz enerjisinin düşük olduğunu ama çevrenin gözü olabilir, lakırtısı olabilir, yani biraz nazar ya da kötü enerji üzerinde olabilir diyorum. Fakat bu son, yani bu Aralık ayının sonuna kadar biraz çevreyle ilgili işte kendini paylaşmaması gerektiğini, onu çekemeyenler olabilir, dedikodular, lakırtılar olabilir. Bunlarla da ilgili biraz dikkat etmesi gerektiğini görüyorum. Onun dışında Oğlak Burçları bu son yıllarda ya da bu son aylarda iş konusuyla ilgili aradığını bulamamış ama bu konuyla ilgili aralığın sonuna kadar yani büyük kararlar alacaktır. Ne gibi kararlar? İşte uzaklara gidip de çalışmak isteyebilir, yurt dışı ile ilgili kapılarını açmak isteyebilir. Şu anda kararsız olduğunu ama Aralık ayının sonuna kadar böyle büyük kararlar alacaktır. Hatta Aralık ayı içinde müracaat bile edebilir. iki bin yirmi beşte Oğlak Burçları için evet yurt dışı kapılarının açık olduğunu, özellikle bir göç olabilir ya da iş konusuyla ilgili gidip yerleşme ihtimalinde yüksek olduğunu görüyorum. Ama bu kararı alırsa, ki alacaktır büyük bir ihtimalle, evet getirisinin ona olumlu, hayırlı ve maddi anlamda da büyük rahatlık getirebileceğini söyleyebilirim.